İstiklal Marşı yüzyıllardır çekilmek zorunda bırakılmış bir milletin yeniden diriliş mücadelesinin adıdır. Mehmet Akif Ersoy andığımız bugün de o günlerin şartlarında Osmanlı'nın durumunu, İslam aleminin durumunu, geri kalmışlığını, çekilmişliğini, sindirilmişliğini, korkaklığını yeniden değerlendirmek zorundayız. Çağının döneminin dertli insanlarından biridir Mehmet Akif Ersoy. Bulunan zillet durumunu hiçbir zaman kabul etmeyen ve milletin üstündeki külleri yeniden süpürerek, üfürerek bu ateşi, bu odu yeniden yakmak mücadelesinde olanlardan biridir Mehmet Akif Ersoy. Onun için İstiklal Marşı korkma diye başlar. Bu aziz millete korkmak, çekinmek, sindirilmek yaraşmayacağı için korkma diye başlar. Mehmet Akif Ersoy mevcut şartlar içerisinde bir fedakarlık yaparak, mala mülke tapmadığını göstererek İstiklal Marşı'nı Türk milletine armağan etmiş büyük bir şair. Mala ve mülke tapan İslam aleminin düştüğü rezil duruma tepki gösteren, bu aymazlığa haykıran bir şair. Mehmet Akif Ersoy'u anlarken hadiseye öyle bakmak lazım. Ben programın düzenlenmesinde emeği geçen okul müdürümüze, öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Rahmeti Rahman'a kavuşmuş bütün şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Türk devletinin ve milletinin geleceği için, istiklali için, istikbali için uğraşan ve ebediyete göçmüş, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün devlet adamlarımızı rahmetle, minnetle anıyorum. Allah'a emanet olun.